Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Ee, öncelikle kanalıma verdiğiniz destekten dolayı hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, ve videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma e, abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, sizin şikayetleriniz üzerine e, şey yapıyorum. Ya aracım çalışmıyor veya aracım soğukken çalışıyor, sıcakken çalışmıyor. Yani bunların bir sürü sebepler olabilir ama bu, ben bu sebepten birini anlatacağım size. Ya da işte e, aracım e, tam manasıyla e, benzin karışımı veya mazot karışımı yapamıyor. İşte tekleme oluyor. E, yokuşlarda bayılıyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Bir sürü hikaye. Evet arkadaşlar, bunların e, sebeplerinden, ana sebeplerinden diyeyim. Birisi de bu gördüğünüz parça arkadaşlar. Yani bu gördüğümüz parça ne peki? Bu gördüğümüz parça benzin pompası veya mazot pompası. Ön pompa değil, arka şeyin içindeki arkadaşlar, deponun içindeki pompalardır bunlar. Şimdi gelelim, e, dediğim gibi sorunları yaşıyorsanız bu parça arızalanmış olabilir. Zaten komple arızalandığı zaman kesinlikle ve kesinlikle aracınız çalışmayacaktır. Ama bazen işte e, sargılarında bir problem oluyor veya gücü azalıyor veya işte tesisatında bir problem oluyor. Sabah diyelim, örnek veriyorum, mazot basınç sensörü veya benzin e, e, vakum sensörüyle e, ilk başta araba bunları devreye soktuğu için çalışıyor. Ondan sonra gaza bastığınız zaman araba stop ediyor. Evet, sorumlusu kim? Bu arkadaş. Yani e, arabayı çalıştırdınız. Rolantide çalışıyor araba. Hiçbir sıkıntı yok ama gaza dokunuyorsunuz, araba stop ediyor. İşte sorumlusu, sorumlusu bu arkadaştır arkadaşlar. Arayacağınız yer burası. Yani benzin pompası veya arka mazot pompası. Bunlar e, bu parçanın e, sıkıntılarından şey yapar. Bunun orijinalini takmadığınız zaman da ne gibi şeyler? Bu arkadaşlar mesela bu parça vakum yaptığı zaman benzini veya e, şöyle göstereyim size. İşte şurası altıdır. Şurası üstüdür arkadaşlar. Şuradan işte sizin motorunuza doğru bir şey çıkar. Oradan gider. Şimdi bu parça arıza yaptı. Orijinalini takmadığınız zaman, yani kendi verilerinde olan bir parçayı zaten bak burada şöyle size göstereceğim bir şey var. Hepsinin üzerinde verileri, numaraları, şunları bunları yazar arkadaşlar. Tamam mı? Bunun orijinalini takmadığınız zaman tamam, arabanız çalışır, güzel, gaz da verir. Ama e, aracı besleme konusunda e, zayıf kalacağı için orijinali olmayan malzemeler e, diğer diyelim aracınızda yüksek devirlerde, yüksek hızlarda aradığınız verimi de bu parçadan dolayı bulamayabilirsiniz. Yani bu parçanın da e, çeşitli sıkıntıları vardır. İşte e, bunlardan birisi söylediğim gibi aracınız çalışır fakat gaza bastığınız zaman istop eder. Ya da düzensiz dev, e, çalışma ya da işte yüksek devirlerde verimsizlik. Bunlar da bu parçanın yapabileceği e, sorunlardan bazılarıdır arkadaşlar. Bu parçanın adı benzin pompası e, ve aynı şekilde veyahut da mazot e, ilk pompa, yani deponun içindeki pompadır bu arkadaşlar. Mesela örneğin e, dizel araçların bir de ön tarafında pompa var. Onlarla karıştırmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.